Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. üç Nisan iki bin yirmi üç duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. <clears throat> Evet, bugünün konusu, bugünün gündemini dolduran <coughs> memleket için faydalı bir olay. Nedir bu olay? E, TOGG'un iste, ilk teslimatlarının yapılması. Yani biri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a, ikincisi e, eşine Emine Erdoğan'a yapılmış. İki tane TOGG bugün e, teslim edildi. TOGG diyorum, yerli ve milli otomobilimizden bahsediyorum. Başka bir şeyden bahsetmiyorum. İlk teslimatlar zaten ilk teslimatların Nisan ayı içerisinde, Nisan iki bin yirmi üç içinde yapılacağı söylenmişti. <clears throat> Yanlış duymasam, duymadıysam dört Nisan'da, yani yarın ikinci teslimat Azerbaycan Devlet Başkanı'na, e, Aliyev'e yapılacak. Bakü'de bir törenle e, ona da e, yerli ve milli otomobilimiz TOGG'un teslimatı yapılacak. E, zannedersem e, birçok insan kuraya katılmış. Tabii bunu e, kurayla e, şey yapmışlar. İlk satışları yüz yetmiş bin üzerinde başvuru olmuş. E, kurada çıkanlar e, da bu ay içerisinde, yanlış duymadıysam yine e, otomobillerini teslim alacaklar. E, hayırlı uğurlu olsun diyelim memlekete, millete. E, göreceğiz e, yerli ve milli otomobilimizi yollarda. Umut ediyorum bu ithal araba çılgınlığına bir son verecek bir e, olay olur. Çünkü biliyorsunuz millet çıldırmış gibi araba alıyor. İthal arabaya karşı inanılmaz bir zaafı, düşkünlüğü var. Dövizler yurt dışına kaçıyor. Bu yerli imalatla, yerli ve milli imalatla umut ediyorum insanlarımız artık yabancı arabalardan yerli arabaya geçiş yapar. Gerçi yerli arabalarımız yok mu? Türkiye'de imal edilen başka yerli arabalarımız da var. Ama bir yabancı araba sevdası inanılmaz şekilde almış başını gidiyor Türkiye'de. Ayranın yok içmeye, tahterevanla gidersin işemeye demiş eskiler. Böyle şeyler oluyor. Ee, fabrikadan teslimatlar başladıysa bu güzel haber. Fakat dediğim gibi işte Full donanımlısı, full donanımlısı bir milyon iki yüz doksan bin liraymış. E, normal olan da bir milyon elli altmış bin lira galiba civarında bir fiyatı var. Akıllı araba aynı zamanda bu, biliyorsunuz öyle lanse edilmişti. Ee, birçok özelliği var işte, dokunmatik ekranı falan filan. Yani elektrikli arabalarda gördüğünüz özelliklere sahip güzel bir araç. Ee, dediğim gibi İstanbul sokaklarında, Ankara sokaklarında, İzmir'de her yerde yerli ve milli arabamızı çeşitli şekillerde görmek isteriz. Yani değişik model ve renklerde görmek isteriz. Dediğim gibi Türkiye'ye hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Ee, gözün aydın Türkiye'm diyeyim. Şimdi sırada iki bin yirmi üç yılında Ay'a gidecektik. Onu bekliyorum ben. Ay'a gidişimiz, inişimiz ne zaman gerçekleşecek? Bu konuda da bir bilgilendirme olursa, yani yirmi dokuz Ekim'de olabilir mesela. otuz Ağustos'ta bilmiyorum, biliyorsunuz söylediler yani iki bin yirmi üç yılında Ay'a gitmek gibi bir hedefimiz var. Onun da bu Cumhuriyet'in yüzüncü yılında gerçekleşmesi, aynı milli, yerli ve milli aracımızın Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yollarda olması gibi güzel bir etkinlik olur. Bakalım, hepsini göreceğiz. İyi yapılan her şeyi takdir etmek lazım. Kötü yapılan şeyleri de veya yalan yanlış yapılan şeyleri de eleştirmek lazım tabii ki. E ben hiçbir zaman bir TOGG sahibi olamayacağım. Ben bir araba sahibi olamayacağım için benim için problem yok ama alan kardeşlerime, alan kişilere e, güle güle kullansınlar diyelim. <clears throat> Yani sonuçta yerli araba var zaten ama yer, milli araba e, biliyorsunuz altmışlı yıllarda devrim vardı. O bir katakulleye geldi, imalatı durdu. Olsaydı inanılmaz boyutlara gelirdi Türk otomobil sektörü. Zamanının çok ötesinde bir araçtı. Umut ediyorum ee, TOGG da zamanın ötesine gidecek bir araç olur. Ee, Türkiye'de ve dünyada e, satış rekorları kırar. Ama yani rakamlar öyle çok ucuz rakamlar değil tabii. bir milyon lira inanılmaz yüksek bir rakam. Ee, yani parası olmayan insan için uçuk bir rakam. Ama daha ekonomik olsaydı keşke diyebiliyoruz. Evet. Bugün e, mevzumuzu TOGG'a ayırdık. Yerli ve milli Otomobilimiz TOGG ilk teslimatları yapıldı. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan ilk teslimatları bugün aldılar. Hatta e, sarayın bahçesinde tur attılar, trafiğe çıktılar. Yarın ikinci teslimat duyduğum kadarıyla Bakü'de Azerbaycan Devlet Başkanı'na yapılacak. Ondan sonra da sırasıyla vatandaşlara, kurada kazanan vatandaşlara, çünkü ilk teslimatlar kura ileymiş. Kurada kazanan vatandaşlar olacak. Bu arada devlet de kendi şeyleri için üç bin civarında sipariş vermiş. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Yani bundan sonra milletvekillerinin araçlarını falan TOGG olarak görebiliriz. Bakanların araçlarını falan. Yani güzel bir şey olur tabii yerli araba kullanılması. Sözün bittiği noktadayız. Bu çocuk kaçar. Siz hak ettiğinizi yaşamaya devam edersiniz.